YKS 2024'te sınava gireceğiniz yerler açıklandı sevgili arkadaşlar. ÖSYM'nin sitesinde aday işlemleri sistemine girerek sınav giriş belgesini görüntüleyebilir ve sınava gireceğiniz yeri öğrenebilirsiniz. Sınava son 2 hafta kaldı. Size güzel bir müjdem var arkadaşlar. Yaşar Hoca MathMan YouTube kanalında Anlat Hoca Anlat canlı tekrar serisi başlıyor. Sınava son 2 hafta kala permütasyon, kombinasyon, binom olasılıktan problemlere, AYT'nin klasik sorulara kadar. Bunun yanında sizlerin oylarıyla anketlerle belirlenen konuları seçerek onların tekrar canlı yayınlarını birlikte yapacağız. Son dönemde toplayabileceğimiz kadar netleri toplayacağız. Bunun yanında TYT sınavından bir gün önce ve AYT sınavından bir gün önce full tekrar canlı yayınları olacak. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, sınav çıkışında ben de sınava gireceğim için ilk defa sınav sorularının cevaplarını Yaşar Hoca MathMan YouTube kanalından öğrenebileceksiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, kanala giderek kanaldaki